Selam Pepe, selam Niloya, selam çocuklar. Minik kelebeğim, nasılsınız çocuklar?
Selam dedeciğim, iyiyiz, çok iyiyiz.
Bugün size müzik notalarını öğretmemi ister misiniz çocuklar?
Ah, çok seviniriz dede.
Kısaca müzikte do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye notalar vardır. Size bunu klavye, bir nevi piyanonun elektronik versiyonu üstünde göster göstereyim hızlıca. Diyorum do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Çok eğlenceliymiş dedeciğim.
Do, re, mi, fa, sol, la. Aa, ne oldu bebeciğim, kalk ayağa. Do, re, do, re, mi, fa. İşte bütün müzik bu notalardan ibarettir.
Anladım dedeciğim, anladık. Anladık dedeciğim.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun.
Beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Yeni videolarımızı kaçırmayın.
Yeni videolarımızı kaçırmayın.